Ben İskender, bilinen ismimle Büyük İskender. Tarihçilerin o güne kadar Avrupa'nın en büyük lider olarak gördüğü Makedon Kralı Filipos ile mağrur Prenses Olimpiyas'ın oğlu olarak milattan önce 20 Temmuz 356'da doğdum. Annemin de katkıları ile bebekliğimden başlayarak soyum tanrılara dayandırıldı ve ilerleyen tarihlerde insanların kabulü ile kendim de o tanrıların arasında yer aldım. Öyle bir babadan geliyordum ki hayatta bırakın başarısızlığı tökezleme şansım bile yoktu. Bu yüzden hep gelecek için hazırlandım ve eğitimim adına en ünlülerinden birisi olan Aristoteles gibi büyük filozoflardan ders aldım. Bana düşünmeyi, hayatı ve evreni öğrettiler, hayvanları ve bitkileri, insan bedeni de dair çözülebilen gizemleri de tabii. Atım Bukefalos ile ilişkim tarih boyunca hatırlanmıştır. Birçok sanat eserine konu olan bu değerli yoldaşımı kaybettiğim yerde bir şehir kurdum ki adı hep hatırlanabilsin.
Babamı şüpheli bir suikast girişimi sonucu kaybettikten sonra onun mükemmel şekilde oluşturduğu ordunun başına geçerek yaptığı planlar doğrultusunda ilerledim. Eski dost ülkemizi yani Pers topraklarını fethetmek için büyük bir orduya ve güçlü bahanelere sahiptim. Çok iyi hazırlanmış bu ordu ile başarılar kazandıkça ve askerler arasında da yeteneklerime güven arttıkça yönetim kademesinde beni eleştiren herkesten sırasıyla kurtuldum. En önemlisi babamın en büyük generali yani ordu komutanı olan Parmenion'du. Oğlunun hatası yüzünden onu da idam ettirdim.
Bir Makedon olarak doğdum ama fethettiğim her toprağın kültürüne saygı duydum. Kimileri bunu yönetme güdüsüyle yaptığımı düşündüyse de ben buydum. Mısır çöllerinde de, Hindistan ormanlarında da yeni kültürler tanıdım ve onlardan aldıklarımı hayatıma yansıttım. Bir ülke vatandaşlığından tanrılığa geçiş sürecimdi bu. Yapamayacağım hiçbir şeyi askerlerimden de istemedim. Onlar açken tok değildim, yürürlerken yürüdüm. Bir taş kaldırılacaksa ilk ben yüklendim. Ordum biliyordu ki öleceksek bu birlikte olacaktı. Hiçbir Avrupalı'nın düşlerinde bile göremeyeceği uzak diyarları fethettikten sonra ordumun da geri dönme isteği ve benim batıdaki yeni fetihlerim için Babil'e geri döndüm ve çok uzun zaman geçmeden rahatsızlandım ve sonuçta kehanetlerin doğrultusunda bu topraklarda 10 Haziran 323 yılında sonsuzluğa karıştım.